Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün saatte Minecraft arkadaşlar Skibidi tuvalet çarkı çevireceğiz. Hadi bakalım, sizler de hoş geldiniz. Yanımda bugün bir de fakir var arkadaşlar. Fakir merhaba kardeşim.
Merhaba birader, merhaba kardeşim ya, ne haber?
İyi vallahi, ne yapayım fakir ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çarkımız burada. Vallahi korkunç korkunç skibidi tuvaletler var. Abi şu ne ya? Şunlar ne böyle? Bu ne abi? Vallahi çok korkunç duruyorlar arkadaşlar. Bunlarla kapışacağız.
Tabi bir şey daha var birader. Bir tane Titan karakteri seçeceğiz.
Seçmeyeceğiz kardeşim. Şansımıza ne gelirse. Gördüğünüz gibi burada da Titan karakterler var arkadaşlar. Titan kamera adam var. Televizyon kafa var arkadaşlar. Titan Speakerman var. Titan Computerman var. Yani var oğlu var. Bunların da tabii özel güçleri olacak arkadaşlar. Sizler de güvenmeyi durmayın. Hadi bakalım o zaman videoya bir geçelim.
O zaman ilk sen mi başlıyorsun?
Evet ben başlıyorum fakir. İlk ben başlıyorum. Hadi bakın bastım. Allah, Titan kamera adam geldi. Vallahi bunun da gelmesini istiyordum arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim.
Birader harbiden de güçlü bir karakter ya bu. Ama var ya inşallah skibidi tuvalet güçlü olmaz.
Ona bakacağız kardeşim. Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman şunu şöyle kıralım ve bunu yerine koyalım deadpies ailesi. Fakir şeyi ver kardeşim. Hadi yayımı ver.
Al birader sana gel.
At fakir, at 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 at. Arkadaşlar yayımız geldi. O zaman hazırsanız çarkımızı çeviriyorum arkadaşlar. Allah Allah, hadi, çeviriyorum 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 çeviriyorum. Hoppa. Aa, ne geldi? Aa kardeşim pembe geldi. Lan bu ne oğlum, bu nasıl karakter?
Vallahi birader kolay da duruyor, zor da duruyor ama dikkatli ol, seni öldürebilir.
Vallahi beni kimse öldüremez kardeşim. Arkadaşlar şuna bakın, Titan kameraya dönüştüm. Abi bu ne? Felaket duruyor. Oo, uçabiliyorum. Fakir kardeşim var ya, nane yedi o. Ben sana söyleyeyim, o skibidi tuvaletin işini bitireceğim.
Özel güçlerin ne?
Kardeşim özel güçlerim. Oo, lazer atabiliyorum. Ay lazer diyorum, elektrik atabiliyorum ve lazer de atabiliyorum tabii ki. Ve bir de arkadaşlar böyle bir şeyimiz var. Tamam abi, bana bu güçler yeter. Uçabiliyorum zaten gördüğünüz gibi. Of arkadaşlar hıp hızlı uçabiliyorum gördüğünüz gibi. Of. O zaman skibidi tuvaletimiz gelsin.
Birader olamaz, geliyor, uzağa git, burayı patlatır.
Aa gerçekten mi fakir? Tamam. Allah geliyor. Eyvah. Arkadaşlar geliyor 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 geliyor. Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun. Hemen şuraya gidelim.
Gel bakalım buraya. Sen kimsin de he? Benimle savaşacağını mı zannediyorsun?
Ha, etrafı patlatmaya çalışıyor manyağa bak. Allah Allah. Arkadaşlar şuna bakın. Gördüğünüz gibi etrafı patlatmaya çalışıyor. Al lan sana. Ulan nasıl bir skibidi tuvaletmişsin sen. Al sana, al sana. Arkadaşlar vuramıyorum ya, vuramıyorum. Arkadaşlar bunun işini bitirmem lazım. Ulan seni şimdi mahvedeceğim, göreceksin. Al sana, al sana. Hadi bakalım.
Gel buraya dedim. <laughs> Beni yenebileceğini zannediyorsun ha Titan kameraman?
Evet, seni yenebileceğimi zannediyorum tabii ki. Ne olmuş? Al bakalım. Gel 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 gel. Al bakalım sana. Al bakalım, al bakalım. Oo arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda savaşıyoruz arkadaşlar ama ben yenecek gibiyim. Çünkü daha bana vuramadı bile arkadaşlar. Roketleri tutmuyor bana. Gel bakalım buraya, al bakalım. Allah!
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi vuruyorum. Al bakalım sana, roket atmaya çalışıyor. Şuna bak hele ya. Ulan seni var ya mahvedeceğim lan. Mahvedeceğim.
Gel buraya. Ulan seni öldüreceğim. Bitireceğim lan işini, bitireceğim.
He bitirdim bak, şu an bitirdin. Lan seni öldüreyim var ya. Senin gibilerini de öldüreceğim. Senin gibi skibidi tuvaletlerin hepsini öldüreceğim. Bak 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 arkadaşlar felaket vuruyor ama hop hop bana vuruşu işlemez. Al bakalım al bakalım hop güm güm güm. Hadi bakalım arkadaşlar öldüreceğim, az kaldı. Öldüreceğim. Hadi bakalım, bunları öldürdükçe para kazanacağız arkadaşlar. Bu arada sonunda da ödülü alacağız. Bakalım ödülde ne olacak onu ben de bilmiyorum. Ulan gebersene artık. Heh, geberdi. Oha bütün eşyaları döküldü. Şuna bakın. Arkadaşlar çok kolaydı bu ya. Çok kolay öldürdüm. Sıra fakirde. Fakir kardeşim ben geldim. İşini bitirdim mi sence? Bitirdim tabii ki.
Burada olduğuna göre bitirmişsin birader. Sıra bende mi o zaman?
Evet kardeşim sıra sende. Ben de eski halime dönüştüm gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sıra fakirde, bakalım fakir hangi karakter çıkacak?
Ulan birader, ulan birader, Allah uçtum. Bana acaba hangisi gelecek ya? Çok merak ediyorum birader vallahi. Harbi diyorum, merak ediyorum. Ödül ne oğlum?
Bilmiyorum kardeşim, biz kazanırsak bizim bir ödülümüz olacak fakir.
Tamam birader, o zaman çeviriyorum. Hadi bismillah, hadi bismillah. Hadi bakalım. Hop, tamamdır. Aha lan G-Man'e geldi. Ama farklı bir G-Man birader bu.
Eyvah o güçlü veciyim en fakir. Sası sana geçmiş olsun kardeşim.
Ne? Gerçekten mi? Olamaz. Bir dakika, bana hangi karakter çıkacak? Aa, bana da kamera adam çıktı lan.
Vay hadi yine iyisin fakir.
Vallahi yapacak bir şey yok. O zaman ben de bununla oynarım. Hadi bakalım dönüşelim.
Fakir kardeşim sen bence buradan uzaklaş bak. Geliyordur oğlum, ben sana söyleyeyim.
Doğru diyorsun lan birader, doğru diyorsun. Buradan uzaklaşın, burayı da patlatır bu değil mi? Allah, ne oluyor lan? Olamaz.
Gel bakalım buraya. <laughs> Beni yenebileceğini mi zannediyorsun oğlum?
Fakir dikkat et.
Tamam tamam birader, merak etme.
Ula gel bakalım.
Gel gel gel, ben sana gününü göstereceğim. Gel al bakalım. Şöyle hop güm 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 güm. Aa, felaket vuruyor lan bu. Allah. Arkadaşlar bu çok güçlü. Al sana Allah. Lan ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Eyvah. Ulan seni var ya mahvedeceğim.
Gel bakalım. Kim kimi mahvediyor göreceğiz. Al sana, al sana.
Olamaz, olamaz, galiba kaybedeceğim. Çok felaket vuruyor. Ulan seni var ya mahvedeceğim. Al sana, al sana. Al lan sana, al sana, al sana. Allah, Allah, Allah. Ulan geber seni, geber dedim. Geber lan, geber.
Allah sana, seni var ya öldüreceğim oğlum. Aa!
Ha, ne oldu lan birader, ne oldu? Gel bakalım. Heh, şöyle ineyim tepesinden. Güm, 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 güm. Ulan geber seni lan. Geber artık, geber. Ulan, ulan öldüreceğim seni. Al sana, al sana. Hop, tamamdır. Hadi, hadi. Eyvah, eyvah. Ölecektim az daha lan.
Kaçamayacaksın. Gel buraya dedim. <laughs> Ben G-Man 2.0.
Olamaz. Arkadaşlar bayağı canımı götürdü bu. Ulan seni var ya mahvedeceğim. Bekle, Allah Allah Allah.
Al lan sana, al sana, al sana.
Olamaz. Öleceğim galiba. Ulan şimdi seni mahvedeceğim. Hadi bakalım. Hop şöyle aşağıdan kayalım. Arkadaşlar çok uzakta. Ama vurabiliyorum. Evet hadi. Ulan ulan geber lan. Geber geber geber. Ulan Allah Allah. Olamaz olamaz olamaz.
Gel dedim sana, kaçma, artık teslim ol.
Yok ya, teslim olacakmışım. Sen teslim olacaksın lan. Sen teslim olacaksın. Hop tamam arkadaşlar, ben buldum. Ben buldum. Şöyle şöyle. O o o o. Hadi hadi hadi. Ulan öldüremiyorum adamı. Ulan şimdi seni mahvedeceğim. Şimdi seni mahvedeceğim. Gel bakalım buraya. Hop şöyle. Ulan geber lan. Geber lan. Ulan pislik geber lan. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar tamam gebertiyorum. Hadi geber artık. Ulan ulan öldüremedim bir türlü şu adamı ya.
Gel lan buraya gel, seni öldüreceğim.
Olamaz olamaz olamaz. Ulan gel bakalım, kim kim öldürüyor göreceğiz. Kim kim öldürüyor göreceğiz. Hadi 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 hadi. Hop evet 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 evet. Arkadaşlar olamaz olamaz olamaz. Vuruyorum baya. Evet indirdim. Ulan son anda indirdim be. Bu ne kadar güçlüymüş böyle be. Neyse biraderin yanına doğru gideyim o zaman. Harbi son anda öldürdüm arkadaşlar. Bu nedir ya?
Oğlum ne kadar nefes kesen bir yapışmaydı kardeşim yani. Berabereydiniz neredeyse. Fakir ölüyordur hatta.
Evet birader sorma sorma.
Arkadaşlar gerçekten fakir az daha kaybedecekti. Sıra bende bakalım arkadaşlar. Bakalım bize ne gelecek DeadPies ailesi. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazır mısınız? Hadi bakalım şöyle. Hoppa. Oo, bu ne abi? Bu mu geldi? Eyvah, bu geldi. Bir dakika. Buradan ne gelecek? Oo, Titan Speakerman. Tam da bunu istiyordum arkadaşlar ben ya. Titan Speakerman'i istiyordum. Evet ya, işte oldu.
Ulan var ya hadi gene iyisin lan. Ama şu skibidi tuvalet tehlikeli duruyor, ben sana söyleyeyim.
Bakacağız fakir, bakacağız. Şunu da yerine koyayım hemen. Şöyle yerine koyduk arkadaşlar. Tamamdır. Hemen o zaman dönüşelim. Of arkadaşlar, şu güçlülüğüme bir bakın. Vay arkadaşlar, roket falan var. Bir dakika, ne oluyor? Eyvah, şimdi ne oldu? Fakir mi giden? Dur oğlum dur.
Ne yapıyorsun oğlum, beni mi öldüreceğim manyak?
Tamam kanka, test ediyordum, sen de ayıp ediyorsun ya, Allah Allah. Bir de böyle bir şeyimiz var. Oo güzel, alev topu fırlatıyor. Bir de böyle bir şeyimiz var tabii ki. Oo bu çok iyi, bu çok iyi, bir dakika. Evet bu çok iyi arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz ki bu bayağı bir şey iyi yani. Evet bir de böyle bir şeyimiz var. Neyse tamam, ben beğendim.
O zaman kaçmaya başla. Lan gel bakalım buraya. Seni öldüreceğim. Gel buraya.
Lan bu kimin sesi?
Gel dedim lan. Ha, hadi bakalım. Şöyle zıplayalım şuradan. Al bakalım sana roket. Ha, ne oldu lan?
Arkadaşlar bu ne böyle, uçamıyor mu bu? Lan var ya uçamıyor, yazık arkadaşlar. Bakın şimdi bak.
Bak bak bak, hop şimdi şuraya doğru sıktım arkadaşlar. Vuu, oraya doğru gitti. Güm vurdu arkadaşlar. Onu bir tane vurdum.
Ulan al sana roket. Hadi bakalım kim öldürecek göreceğiz.
Oğlum sen mi beni öldüreceksin lan? Bu ne lan? Arkadaşlar şuna bakın. Şöyle birazcık da şunla, birazcık da şöyle arkadaşlar, hop güm. Tamamdır. Biri daha gitti arkadaşlar. Bir tane daha şöyle arkadaşlar, hop güm. Bir tane daha döndü arkadaşlar, ona gitti. Ova çok iyi. Arkadaşlar felaket komik ya bu.
Gel lan buraya dedim sana, al sana oğlum al. Ne oldu lan? Komik miymiş ha? Komik mi?
Lan ne komik mi komik mi? Allah Allah ya. Oo, roket beni takip ediyor. Olamaz arkadaşlar, olamaz. Altından geçtim roketin. Bana gelmiyor değil mi o roket? Oh be, gelmiyor. Lan oğlum Allah Allah vurdu arkadaşlar. Şimdi seni mahvettim oğlum. Allah. Bizde de var lan roket. He, ne oldu? Hop güm. Bir tane daha vurdum arkadaşlar onu. Tamamdır. Şöyle birazcık da şununla şöyle arkadaşlar hırpalayalım onu. Tamamdır.
Ya, ulan seni geberteceğim. Al sana roket. Ah, kaçırdım be.
He, kaçırdın kaçırdın. Allah vurdu lan. Felaket vurdu. Şimdi seni mahvettim oğlum. Şimdi seni mahvettim. Al bakalım sana, hop güm. Oo, o da bana vurdu. Ulan seni şimdi mahvettim. Hop güm, tamamdır. O bana vuramadı arkadaşlar. Ben ona vurdum ama bir tane daha vurdum arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle bir tane daha vuruyorum arkadaşlar. Hop bir tane daha vurdum. Gördüğünüz gibi bütün roketlerim gidiyor ve onu vuruyor arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle hızlı hızlı yanına iniyorum. Hop tamamdır. Ne oldu lan? Hadi bakalım, geçmiş olsun. Bu bayağı kolaydı arkadaşlar. Bu bayağı bir noob skibidi tuvaletmiş galiba ya. Bayağı noobmuş arkadaşlar. Vallahi harbiden öldürdük yani resmen. Yani yalan ettik arkadaşlar. Neyse şöyle yerimize gidelim. Fakir mahvettim kardeşim onu.
Vay be biraderime helal olsun lan sana. Ulan birader nasıl bir adamsın lan?
Evet arkadaşlar, şimdi sıra fakirde tabii ki ve fakirin kardeşim neler olacak? Bakalım sen neyi seçeceğim buradan ya? Benim en son seçtiğim çok kolaydı oğlum.
Bana da en zor denk geliyor birader. Giymem mimen geliyor ya. Başlarım böyle işe abi.
Tamam fakir, sen de hemen sinir yapma kardeşim. Hadi bakalım geç.
Neyse birader ben o zaman geçeyim. Bakalım bana ne gelecek? Oo, bana da bu geldi.
Oo, bunun şeyleri bayağı güçlü kardeşim, ben sana söyleyeyim. Yenersin, herkes yenersin bu karakterle.
Tamam birader bakacağız. O zaman bunu bir yerine koyalım. Şimdi çevir babam, çevir çevir çevir. Hadi bakalım. Hoppa. Allah, bana da bu kolay geldi.
Fakir maalesef onu ben yaptığım için kardeşim sen başka bir şey seçmek zorundasın. Bir tane daha rastgele çevir.
Tamam birader peki. Hop şöyle. Hoba Allah. Olamaz. Bilim adamı skibidi tuvalet geldi. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Çok tehlikeli bu.
Sen bence şimdiden kaçmaya başla kardeşim.
Aa, ne oldu bana? Dönüştüm. Vay, roket moket bayağı iyi lan.
Evet kardeşim bayağı iyi. Fakir kaç oğlum kaç.
Eyvah, ben gidiyorum birader o zaman.
Görüşürüz kardeşim.
Güle güle. Allah Allah, geliyor geliyor lan, kaç. Oğlum gelme lan, gelme.
Gel bakalım buraya, seni öldüreceğim.
Olamaz olamaz lan dede, bak benim sinirimi bozma. Hadi bakalım kim kime roket, al lan sana. Hadi bakalım, hop bam, Allah Allah Allah. Gel lan buraya, şimdi seni mahvedeceğim. Mahvedeceğim lan seni. Hop lan ne oluyor? Allah, bu dede felaket çıktı.
Allah arkadaşlar eyvah eyvah kaç.
Gel dedim sana, seni öldüreceğim.
Olamaz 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 olamaz. Lan dede yavaş ol lan, yavaş ol. Ulan seni mahvedeceğim dede, al bakalım sana. Hop şöyle tamamdır, kaç şimdi, kaç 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 kaç. Hadi bakalım şöyle hop şöyle. Abi hadi hop tamamdır. Oba güm, bu sefer yedin dede kafandan. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Al bakalım bir tane daha dede sana. Şöyle bak bak bak, gidiyor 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 gidiyor, haberi yok. Güm. Ah gitmedi. Eyvah eyvah. Olamaz olamaz olamaz. Hop şöyle tamamdır, vurdum bir tane, vurdum bir tane. Hop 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 şöyle. Ulan dede mahvettim lan seni. Seni mahvettim lan. Gel bakalım buraya. Hadi bakalım. Eyvah. Ulan dede çok güçlüymüş lan. Hadi bakalım şöyle vuruyorum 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 vuruyorum. Baya bir vurdum, baya bir vurdum, baya bir vurdum. Ulan baya bir vurdum. Allah Allah Allah. Tamam tamam. Hadi bakalım kim kimi yiyor lan dede, göreceğiz lan. Al bakalım sana, al bakalım hadi. Geber artık, geber. Gebermesi lazım bu adamın artık. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar olamaz olamaz.
Gel bakalım. Aa, ne oldu lan?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi fakir öldü ya. Fakir sen kaybettin kardeşim ya.
Olamaz ya, nasıl kaybedebiliyorum birader, başlarım böyle işe, çok güçlüydü ama ya.
Yani evet biraz güçlüydü kardeşim, ne yalan söyleyeyim. Vallahi arkadaşlar sıra bizde. O zaman şunu bir çekelim. Hadi bakalım bakalım ne gelecek şansımıza. Hop. Aa, Titan Speaker değil, Titan bilgisayar ben geldi. Arkadaşlar o zaman bir dönüşelim. Aa dönüştüm. Arkadaşlar ama bir dakika ya, bu pek güçlü değil. Aa hacker. Aa hack silahı mı lan yoksa bu? Bir dakika dur bakayım. Hop. Oha arkadaşlar çok güzel, şuna bakın. Böyle bir şey atıyor ya. Başka ne var? Aa yakıcı bir şey var. Bir de bu var arkadaşlar. Güzel yani, fena değil. Bu da burada bilgisayar var. Bu bilgisayar ne işe yarıyor?
Birader onunla hack yapabiliyorsun, neyse hadi şu çarkı çevir abi.
Tamam fakir tamam. Evet arkadaşlar çarkı çeviriyorum çeviriyorum çeviriyorum. Hop. Aa bir dakika bu ne? Fakir böyle bir şey geldi, sence güçlü müdür?
Bana değildir gibi geldi ama bilemedim şimdi yani.
Vallahi ben de bilemedim kardeşim, güçlü müdür değil midir, ama gelsin bakalım, göstereyim ona gününü.
Birader geliyor geliyor geliyor.
Lan kim geliyor?
Gel lan buraya, senin işini bitireceğim lan. He, hadi bakalım senin işini bitireceğim dedim oğlum. Al sana lan, al sana.
Lan oğlum bu kim lan böyle vuruyor bana? Lan bu ne oğlum? Allah sana, Allah sana al. Allah Allah zehirledim şu an arkadaşlar. Bir de bunu var ya bir hackleyeyim mi? Hackleyeyim arkadaşlar şöyle. Şöyle hackleyeyim bunu. Şöyle hackleyeyim bunu arkadaşlar. Hadi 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 lan Allah sana, sana hackmek yaramıyor. Oğlum bu ne böyle, ne kadar komik bir şey bu. Bu öldü bile.
Lan ne kadar kolaydı ya, başlarım böyle işe.
Vallahi biraz öyleydi kardeşim. Bayağı kolaydı. Neyse arkadaşlar artık o zaman videomuzun da yavaş yavaş sonuna gelip sizlerle güvenmeyi durmayın. Hadi bakalım şu anda sağ solda iki tane süper video var. Hadi bakalım arkadaşlar diğer videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Sağda solda çıkan iki tane süper videoya tıklayın. Hadi bakalım kendinize iyi bakın. Hadi bakalım bay bay. Sağda solda çıkan iki tane süper videoya tıklayın. Ortadan kanalıma bildirim açın. Hadi bakalım görüşürüz.